Hiç düşündünüz mü? Her sabah havamız nasıl olur da tertemizdir? Kim temizler havayı? Hiç düşündünüz mü? Rüzgarın hızını kim yavaşlatır? Yağmur damlalarını toprağa kim taşır? Kuşların, sincapların, tilkilerin ve daha nice canlının evi neresidir? Mantarlar nerede filizlenir? Kelebekler nerede dans eder? Cevap ormandadır. Orman bizim yeşil vatanımızdır. Yeşil vatanımızda büyüyen her kocaman ağacın sabır isteyen bir yolculuğu var. Gelin bu yolculuğu birlikte keşfedelim. Gördüğünüz kozalak içinde yüzlerce tohum taşır. Yeni fidanlar için tohumlar verir. Her bir tohum doğru zamanda toprağa düşerek yeni bir yaşamın ilk adımını atar. Doğada bazen rüzgarla, bazen yağmurla yere düşer. Kimi zaman da ormancılar bu tohumu toprağa kavuşturarak ona yol gösterir. İşte bu küçük adım yıllar içinde büyüyerek bir ağaca, oradan da koca bir ormana dönüşür. Toprakla buluşan bu minik tohum biraz su, biraz güneş görünce uyanır. Ve sürpriz! Hop diye topraktan başını çıkarır, incecik bir filiz olarak hayatına başlar. İşte fidanın serüveni böyle başlar. Peki bu fidanı biz nasıl büyütürüz? Onu tıpkı bir bebek gibi koruyarak. Eğer hemen dikeceksek sorun yok. Ama biraz bekleyecekse ışık gören bir yerde misafir eder, düzenli sularız. Ve sıra en heyecanlı ana gelir. Dikim günü. Önce toprağa kocaman bir gülümseme açar gibi bir çukur kazıyoruz. İşte buna dikim çukuru denir. Sonra toprağın üst katını bir yana, alt katını başka bir yana ayırıyoruz. Çünkü her tabakanın fidan için ayrı bir görevi vardır. Fidanımızı tüpüyle birlikte getiriyoruz. Önce tüpün alt kısmını biraz kesip naylonu çöpe atmak üzere bir kenara bırakıyoruz. Sonra tüpün yan tarafını dikkatlice dikeyden kesiyoruz. Ama naylonu hemen çıkarmıyoruz. Fidanın kökleri incinmesin diye sabırla bekliyoruz. Fidanımızı dikim çukurunun tam ortasına özenle yerleştiriyoruz. Kenara ayırdığımız üst tabakadaki daha kuru toprağı yavaş yavaş dikim çukurunun yarısını geçecek kadar üstüne kapatıyoruz. Sonra fidanın köklerinin incinmemesi için naylonu yavaş yavaş çıkarıyoruz. Alt tabakadaki daha nemli toprakla boşluğu dolduruyoruz. Fidanı dip bölümünden tutup etrafındaki toprağı ayağımızla bastırıyoruz ki fidanımız toprağa sıkıca tutunsun. Ve işte en güzel an. Fidanımıza ilk yudumunu veriyoruz.
Buna can suyu denir. Su köklerine doğru süzülürken fidanımız derin bir nefes alır gibi canlanıyor. Yaşasın! Artık o yeşil vatanın yeni kahramanı. Küçük bir filizken geleceğe uzanan koca bir yolculuğun ilk adımını attı. Bundan sonra büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Kocaman bir ağaca dönüşecek. Hem gölge verecek, hem canlılara yuva olacak, hem de bize oksijen armağan edecek. Unutmayın çocuklar, bir fidan sadece yeşil bir umut değil, aynı zamanda hepimize verilmiş bir görevdir. Siz de fırsat buldukça özellikle 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde bir fidan dikin. Ama sadece dikmekle kalmayın, onu büyütün ve koruyun. Çünkü doğaya verilen en güzel hediye, emekle ve sevgiyle büyütülen bir yaşamdır.